Milletimize buradan sesleniyorum. Bunlara, bunlara Allah fırsat vermesin. Bunlara Allah yol yordam vermesin. Onun için çok çalışmalıyız, değil mi? Çok gayret göstermeliyiz. Ve bu ülkede özgürlüğü, demokrasiyi, hürriyeti ayağa kaldırmalıyız. Şimdi şunlara sorsan, şunlar var ya, Türkiye'de özgürlük ve demokrasi yok. Ya ben kepazeler, bu ülkenin İçişleri Bakanı meydanda konuşuyor, kepazeler. Orada, orada istediğinizi yapıyorsunuz. Ya daha ne özgürlük istiyorsunuz, ne özgürlük? Ne özgürlük istiyorsunuz? Kepazeler! Kepazeler! Daha ne özgürlük istiyorsunuz? Tam kırk beş dakikadır orada müzik çalıyorsunuz. kırk beş dakikadır orada saygısızlık yapıyorsunuz, nezaketsizlik yapıyorsunuz. Daha ne özgürlük istiyorsunuz? Özgürlüğün ne büyüğü var? Neden yapıyorlar biliyor musunuz? Onları çok acıttık da onun için yapıyorlar. Her P K K'lı terörist öldüğünde gözyaşı döküyorlar da onun için yapıyorlar. Daha ne özgürlük istiyorsunuz? Tam kırk beş dakikadır orada müzik çalıyorsunuz. kırk beş dakikadır orada saygısızlık yapıyorsunuz.